Durun. Covid on dokuz geçirdiyseniz gizli bir tehlike yaşıyor olabilirsiniz. Tamamen atlattık diye düşünmeyin. Bilim insanları uyarıyor. Koku alma duyunuz sandığınızdan daha kötü durumda olabilir. A B D Ulusal Sağlık Enstitüleri destekli devasa bir çalışma, koku duyusundaki hasarın kalıcı olabileceğini ilk kez objektif bir testle kanıtladı. Sonuçlar şok ediciydi. Koku kaybı yaşadığını bildirenlerin yüzde sekseni testte başarısız oldu. Ama daha vahimi, hiçbir sorun yok diyenlerin bile yüzde altmış altısı anormal derecede düşüktü. Yani beynimiz kokuyu kaybetmiş ama siz farkında değilsiniz. Peki bu neden önemli? Çünkü bu durum sadece hayat kalitenizi düşürmez, güvenliğinizi tehdit eder. Bozuk yiyecekleri, dumanı ve gaz kaçağını algılayamazsınız. Üstelik bilim dünyası bu gizli koku kaybını Parkinson ve Alzheimer gibi nörolojik hastalıkların erken bir sinyali olarak görüyor. Uzmanlar koku testinin rutin post-Covid bakıma dahil edilmesini öneriyor. Şu an koku eğitimi ve A vitamini takviyesi gibi geri kazanım yöntemleri araştırılıyor. Peki ya siz fark etmeden koku duyunuzu kaybetmişseniz? Kontrol etmek hayatınızı değiştirebilir. Yorumlarda buluşalım.